Niye yaptın bunu?
Sen gerçekten Leyla'nın oyuncağı oldun iyice.
Ben Leyla'nın değil, asıl senin oyuncağın oldum.
Çok kötü ödeteceğim bunu sana. Ne yapıyorsun? Bırak beni. Beni bırak.
Özür dile.
Bırak, ne yapıyorsun?
Özür dile.
Bırak beni, kimden özür dileyeceğim?
Özür dile! Dizlerinin üstüne çök ve özür dile! Pınar'dan özür dile! Ona yaptıklarımız için özür dile! Aşağıladığımız, kandırdığımız, onu öldürmek istediğimiz için özür dile diyorum sana! Pınar'ın gözlerinin içine bak ve özür dile!
Özür dilerim Pınar. Ben, ben sana yaptıklarım için çok özür dilerim. Çok özür dilerim Pınar. Pınar. Yaptığımız kötülükler için senden ben çok özür dilerim.
Beni kızımın yanına götür.
Gel buraya. Gel buraya gel.
Çekil git! Git! Git başımdan! Defol! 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 Bırak! Kürşat bırak! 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 Kürşat! Kürşat ne olur yapma! Kürşat! Kürşat!